Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Karar Çarkı'nda Doors mu oynayacağız yani bir sürü şey var. Roblox'ta ne oynayacağız? Çarkı çeviriyorum. Kardeşimle beraber ne oynayacağız? Evet. Evet. Brookhaven Sonic. Doors. Evet arkadaşlar. Karar Çarkı'nda Doors oynuyoruz. Evet arkadaşlar geldik.
İlk ben yapacağım. İlk ben Sen bekle.
Tamam sen yap. Git. Bu ne lan? Ha. Hadi. Oteldeyiz arkadaşlar. Evet.
Şu an burada kapıları sayısı say.
Evet arkadaşlar kapıların sayısını saymamız gerekiyor yoksa olmuyor.
İkinci. İkinci sayı. Üçüncü.
Üçüncü değil.
Evet, üçüncü.
Biraz yavaş lan, canavar gelecek altımı.
Dördüncü.
Evet arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Kardeşimle beraber oynuyoruz.
Beşinci. Beşinci.
Evet.
Aa, bura kilitli. Üçüncü de dördüncü.
Tamam, anahtarı bul hadi.
Beşinci.
Evet arkadaşlar Eren Bulut başkanımız kapıyı anahtarı falan çözdü.
Altıncı.
7'deyiz.
Yedinci kapı. Sekizinci kapı.
Videoyu açıp durduruyorum çünkü fazla olmasın diye, yani fazla yapmayayım diye. Video açık.
Onuncu kapı.
Ne lan? Burası da garip.
11. doğru.
Aa dur dur kapıyı. 11 11 11.
11.
11 önümüzdeki tarih.
Çık çık.
Evet arkadaşlar Eren girememiş.
Ananı sikeyim. Dolap gel.
Son anda girmiş.
Ananı. Ananı.
Gel gel buradan beni takip et gel.
Neredesin oğlum?
Gel arkandayım gel.
Orada. Git.
Buraymış.
Göremiyorum ki amına koyayım. Ne oraya bak.
Geldik. Geldik, şişirdik, dolma yaptık.
Pişirdik ananı. Pişirdik.
Evet arkadaşlar buraya kadar gelebildik.
Oğlum.
Tamam şılabi. Neyse. Evet arkadaşlar buraya kadar gelebildik. Mutluyuz. Mutlu son.
Oğlum.
Allah. Aha. Bunu alıp
Bunu alıp
buraya koyacağız. Bunu alıp şuraya koyacağız.
onu alıp nereye koyacağım?
Tamam.
Ah. Ya şunu kaldırman gerekiyor bu arada.
Kaldır işte, koy oraya. Tamam onu da şuraya koy. Hadi ya. Kapının açılması çok güzel. Vallahi. Evet. Buradayız arkadaşlar. Karanlık bölümden geçtik ki zordu.
Bayağı zordu. Kapıyı ben 18 20. kapı. 122.
Evet, tam bir. Evet.
Ha, gel beraber yüzüyoruz. Yes, doğru. Doğru.
Evet arkadaşlar büyük bir ucuz atlattık. Bir bu eksikti.
22.
Eren sen şu tarafa bak, ben bu tarafa bunlara bak.
Ben de.
Burada anahtar yok. Ya gerizekalı, beni neden takip ediyorsun? Bir arasana lan.
Sen çık. Ben 22
Evet arkadaşlar, hortlak canavar geldi ve bam diye ezdi. Evet arkadaşlar, anahtarı bulup koşuyoruz. Dombili dombili bebe diye. Açtık.
26 26 ne?
Ya dümdüz ilerle Eren. Dümdüz boş ver onu.
26 26 26
Lan bu ne? Lan.
26.
Bekle.
Bu
Arkadaşlar şu tabelaya bakar mısınız ya? 1000 tane göz var.
Bir
Evet arkadaşlar, Eren Bey anahtar. Kapımızı açıyoruz ve hortlak yer.
senin ağzına dur.
Bekle Eren. Ha buradan gel. Gel buradan gel.
Kaç kapı kaç.
Gelsene buraya.
Kapı kaç, kapı kaç, kapı.
Lan dur.
29 29 29.
Ananı avradı. Gel lan.
Geliyorum.
Ondan sonra kayboluyorsun.
Çok hızlı gidiyorum.
Açtın mı kapıyı?
Evet. 29
Yani bekle, dolapları yakın dur. Sen o tarafa git. Yok gelmiyor, gelmiyor, gel.
Evet. Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, koşma bölümüne yaklaştık.
M N
İnşallah ölmeyiz, devam ederiz. Eren ölecek gibi görünüyor bence.
Ne yapıyorsun?
Abi geldik arkadaşlar. Bunun. Eğil. Geç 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 geç. Eren iyi misin şu anda?
Evet, gidiyorum.
Oğlum ben de süperim lan. Sağ. Sağ dedim. Bura bura. Koş.
Ulan gelemiyorum.
Tamam ben arkadaşlar devam ettim. Ne oldu arkadaşlar?
Ağzını sıçayım.
Arkadaşlar ben de öldüm.
Ağzına sıçayım ya.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz.
Ağzına sıçayım ya.
Görüşürüz. Bay bay.